Gel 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 göster gel. Balığın büyüğünü tuttum. Allah, bomba herhalde.
Atlayabilir bak, dikkat et.
Yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Amsterdam'dayız. Süper bir kanal buldum bak.
Abi bak bak bak. Bak bak.
Çok eski tarihi bir kanal. Şimdi burayı birazdan mıknatısla içinden geçeceğim. Eldivenlere sponsor bulamadım arkadaşlar ama bir taktik buldum. Şimdi bak, bu siyah eldiveni giydim, tamam mı? Bu artı bir. Artı bir Revit basılmamış, kritik gelmemiş. Şimdi bak şimdi. Sürekli yırtılıyor bu eldivenler. O yüzden bir çare bulmamız gerekiyordu. Aha. Al. Naylon eldivenin üstüne bunu giydim. Şimdi ne oldu? Artı sekiz kritli oldu. Tamam mı? Eldiven işine çözümü buldum artık. Ellerim yırtılmayacak. Ellerim kanamayacak. Nasıl? Hadi. Buradan ne çıkacağından hiçbir fikrim yok. Çünkü bak çok eski binalar. Bu, bu gördüğünüz binalar. Bak göster Vedat abi binaları. Bak bu gördüğünüz binalar çok eski. Bunların hepsi bin beş yüz bin altı yüzden kalma binalar. Ha düşünün burada ne yaşamlar geçti neler. Buraya neler düştü neler gitti geldi. Geçen birisi yazmış bana. Abi pet şişe videosuna sana yardıma gelin beraber satalım. Tabii o zevkli video. Gel buraya <laughs> mıknatıs çekelim beraber.
Tabii efendim.
Arkadaşlar şimdi mekanı değiştirdik. Başka bir kanala geldik. Burada da ilk atışımı yaptım. Çekiyorum. Boş sandım derken bak para çıktı, gel. Kamera gel. Bak şimdi. Abi ben bir okuyayım önce. bin dokuz yüz altmış üç. bin dokuz yüz altmış üç. Şuraya okutabiliyor musun abi? Zoom oluyor mu oraya? Heh, bin dokuz yüz altmış üç. Kaç yıl oluyor Vedat abi? Tamam, matematik bitti. Çok eski bir para bulduk. bin dokuz yüz altmış üç Hollanda parası. Bunu da kutumuza atıyoruz. Arkadaşlar bu kanalda şanslı olduğumu söylemiştim değil mi? Bak ucundakini göster. Çok ağır. Geliyor. Hop hop. Geliyor bak geliyor. <laughs> Hoppa. Yakaladım be. Bu da yeni bir bisiklete benziyor bak. Hop. Huu. <laughs> Arkadaşlar nasıl?
Harika.
Vallahi güzel bir bisiklet he. Bisiklet. Bisiklet mi? Bisiklet mi Vedat abi?
Bisiklet.
Bunu şöyle koyacağım. Suyu süzülsün biraz. Evet. Bu kanalda şanslı hissediyoruz demiştim. İyi duruyor. Yani tamir edip satarsam seksen yüz euro arası gider. Bunlar fitessiz. Bak gel göstereyim yakından. Bak bunlarda vites yok ya arkadaşlar. Fitessizler fren yapmak iste-, istediğin zaman bunu böyle geriye doğru çeviriyorsun, kontra yapıyor. Bunlar o yüzden çabuk bozulmuyor. Yani yirmi yıl sonra da kanaldan çıksa bu bisiklet kullanılıyor. Öyle bir durum var. Ama bu çok olmamış çünkü ön lastiğin havası duruyor daha. Ön lastiğin havası durduğu için bunu değerlendireceğiz. Bu, bu değerlendirilecek ama güzel yani, ben beğendim. Devam edeceğiz.
Abi şimdi Instagram'da falan da çok soruyorlar. Bu bisikletleri ne yapıyorsun Özkan abi diye. Ha, turist geliyordur. Turist gelince yakına atıyorum arkadaşlar. Buradan bayağı bir şikayet geldi. Soruyorlar abi bu bisikletleri ne yapıyorsun diye. Şimdi eğer bisikletin kondisyonu düzgünse, fren, e, vites, zincir mekanizması da düzgünse bu yıkanıyor, temizleniyor ve satılıyor. seksen euro, yüz euro, artık yüz euro ne yapar? dört bin beş yüz lira para yapar. Öyle bir durum var. Ticareti çok güzel bunun. Yakında bir tamirhane açabilirim. Tamirhane açarsam e, oraya işçi işçi aranıyor. Buradan takipçilerimden artık kim varsa. Bakalım daha neler çıkacak. Bu kanal bana güzel geldi. Biraz bereketli geldi bakalım. Her attığımda da bir şey beklemeyin yani. Her attığımda bir şey çıkarsaydım. Ama işte bozuk paralar falan çıkıyor değerli. Bak gene çıktı bak. Gel. Konuşurken hiç videoyu kesmeden bak. Bozuk para çıktı. Çok çok, çok sıkı olmuş. Ne bu abi? beş sent tabi. Ne yazıyor? Hollanda devletinin parasıdır, çalmayın yazıyor. Evet arkadaşlar, gene güne kaldığı yerden devam ediyoruz. Çok antin kuntin şeyler çektik. Bir sürü para mara çıktı gene. Yoğurt tası. Yo, deniz mayını. Ne lan bu?
Saat.
Vedat abi ne bu?
Saati olabilir mi?
Saat mi?
Evet.
Bomba olmasın? Ben hiç böyle bir şey görmedim abi. Bak burada dönen şeyleri var. Bunun içinde bir şey var ha. Bak dönüyor burası.
Kumbara mı? Patlayabilir.
Allah, bomba herhalde.
Bak dikkat et.
Ne?
Patlayabilir, dikkat et.
Abi ateş mi var patlasın ya?
Bilmediğin şeylere dokunma.
Vallahi doğru dedin ha. Kıramaz mıyım lan ben bunu?
O arkası
Aha.
Al kırdım kırdım.
Ne bu? Saat herhalde ha.
tarihi eser saati mahvettin.
Vallahi bak burada mekanizma var abi. Baksana. Bak bu saat mekanizması herhalde.
Müzeye satacaktık bunu.
Her yerimiz battı Vedat abi.
Kimden ötürü senden ötürü rahat durmuyorsun ki be ya.
Biraz daha o zaman ilerleyelim Vedat abi ha. Ne diyorsun? Hadi bir gidelim bakalım.
İlerleyelim.
Arkadaşlar geçenlerde gene Instagram'da bir patlama olmuş. Onu da hemen açıklayayım. Demişler ki abi işte Almanya'da bunu yapsan cezası var. Kardeş burası Hollanda. Bu bir. İkincisi, evet Almanya'da belki herhangi bir kazandığın paranın vergisini vermen lazım ama henüz Hollanda'da çıkardığım bisikletin parasını kimseye vermiyorum. Bisikletin parası benim. Ee, ne bulursam benim. Belki bir para kasası bulacağım içi dolu parayla. Belki bir para kasası bulacağım içi dolu altın. Bu iş sabır işi. Nasıl karada elinde dedektörle şey arayanlar var ya, hazine arayanlar. Bu iş de ona benziyor. Burada denizde arıyorsun hazineyi. Vedat abi az önce bir tane küpe bulduyduk değil mi?
Evet.
Nerede o?
Kovada.
Kovada mı?
Dibine düşmüş olabilir.
Dibine düşmüş herhalde. Bu küpeyi az önce buldum.
Yani buradan açılıyor böyle bak. Böyle kapanıyor. Hızma da olabilir. Burna bak şöyle. İşte göbek deliğine de olabilir. Her yerine taktırıyorlar artık. Gel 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 göster gel. Balın büyüğünü tuttum gel. Bak şimdi hemen kancayı da buradan sallıyorum bunun tekerleğine. Bak şimdi. Gel gel babana gel. Oğlum yepyeni lan bu. Bu bisiklet yepyeni Vedat abi.
Kancanın ucunda dikkat et, düşebilir.
Aa! Bir şey tutuyor bunu ama. Hop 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 hop.
Ağır biraz.
Hey! Oba! Gel ulan buraya. <laughs> Ulan bak. O kadar uğraştırdı beni ya. Hop! Harika ya. Hop! Vedat abi ben gidiyorum.
Yepyeni bisiklet.
Yemin ederim yepyeni. Kilidi de yok. Ben gidiyorum. Çek beni. Ben gidiyorum Vedat abi.
Kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Geç. Abi harika lan. Şuna bak. <laughs> Arkadaşlar süper bisiklet buldum ya. Şuna baksana abi. Ama şuna üzüldüm. Bak bisiklet harika. O kadar sürdüm. Bunlar kiralık bisikletler. Gel. sıfır yirmi sekiz kuruş günlüğü diyor, tamam mı? sıfır yirmi sekiz kuruş günlük. Yani ben bunu eğer eğer ben bunu alıp eve götürürsem polislerle güzel bir hırsızlık mücadelemiz olur. Çünkü üstünde seri numarası falan var. Yani bunu hayrına çıkarmış olduk ama süper bisiklet. Keşke kiralık olmasaydı. Bunu direkt alıp eve götürürdüm. Burada eğlence, gırgır, kıyamet, şamata kopuyor. Bak ben ne buldum burada. <laughs> Lan çok ağır ha bu Vedat abi. İnsanlar bir alkış, bir burada tezahürat. Hani gören diyecek de şey olduk. Buradan deniz mayını çıkardık ya da bir ton para çıktı. Ulan yetmiş yıllık bisiklet şu an çıkıyor. No, but it will mine. <laughs> It will mine. Benim olacak dedim arkadaşlar. Boom. <laughs> Uf. Yalnız bu var ya. Bunun anası avradı perişan olmuş bunun.
Bunu tarihi eser olarak müzeye sat.
Bunu geri atalım mı abi ya? Vallahi bok içinde bu.
Belediye toplar.
En az elli altmış yıllık var bu. Ne diyorsun, ne yapalım bunu?
Dursun, belediye toplar.
Bundan bir bok olmaz çünkü. <laughs> Ya.
Sen satmazsın.
Şu Allah'ın rahmeti de bu da şey mi yani? Sen gel bunu çıkar, ümitlen daha iyisini bulacağım diye. Gerçekler. Neyse. Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim artık. Harika bir videoydu. Abone olmayı da unutmayalım. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.